Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çocuklarıma vakit ayıramıyordum. Bugün özellikle çocuklarıma bir gün vakit ayırmak istedim. Ormana doğru gidiyoruz. Doğal bir pazar kahvaltısı yapacağız. Bu video bilgi içermemektedir. Bilgi için gelen arkadaşlar izlemeyebilir. Cuma günü inşaata nasıl başlanır adlı videomuz gelecek. Hepinize hayırlı günler dilerim. Cuma günü görüşmek üzere.
Gidiyorum hani şimdi falan bunları dökeyim geriye. Baktım kozalak böyle şey var. Daha gelişti var. Aa, hadi sen meyve suyu. Ya ateşi bakalım.
Niye?
Gel.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ensar. Şşş, kakayı ne yapıyorsun oğlum?
Soyacak.
Ne yapacaksın onu? Soyacak mı bize?
Babası baksana, bunu bile o soydu.
Öyle mi?
Kendisi soydu.
Hadi soy da yiyelim biraz sonra. Yavaş düşeceksin.
Gel tekerleğin içine.
Bakalım.
Hadi oraya. Gel bakalım. Şimdi bunları nereye atacağız? Oraya değil, gel oraya atalım gene. Hop hop. Ensar tut o tarafını. Tut o tarafı.
Bir daha çevir bakayım. Ha.
Ensar gel birlikte yapalım.
Bir dökülür bile dur.
Baba bu böcekler saklanıyorlar mı? Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Ensar onu alma. Onu açmadım Ensar, öbürsünü. Ensar soruyu bana sorabilir.
Buraya dur.
İki. Ben sayacağım hadi.
Oğlum ne oldu? Ne oldu aşkım? Say bakayım hadi. Say ablan saklansın. Hadi.
Hadi be.
Saydın mı? Tamam bul bakayım ablan hadi. Nereye gitmiş ablan? Nerede?
Orada mı? Hadi bul da söbe yap.
Buldum buldum. Sobaleyeceğim. Sobaleyeceğim. Ben sobaleyeceğim. Sobaleyeceğim. Kaçma. Kaçma sobaleyeceğim. Sobaleyeceğim.
Aferin. Ama seni do yaptı bu.
Ensar hadi say yandan. Ben saklanamadım. Say yandan hadi. Ya bu bak terliklerin ağzına atacağım.
Az az çeksen olur.
Gel. Bekle ben aşağıya ineyim alayım. Hem de ayağım.
Kızım.
Gel bana yardım et.
Mehmet sen de döşekleri kes götür oraya.
Ensar hayır.
Ensar elin kestir.
Anne. Gel bana yardım et.
Akşam senin arabanın şeyini unuturuz.
Bırak onları.
Neyini?
İnsan basını çıkar diye.
Tamam ağlama. Anneme ekmek dileyelim. Gel annem.
Geldin ya.
Ne yapayım ya, elimi de şey der ki.
Bitti mi? Yumuşacık. Cici cici. Ama anne
Ya
Şimdi
Muhammed katıyorum sana da.
kalk. Ben başlıyorum. Ben
Tamam kaçtım.
Hani fışkırmaz değil mi şey?
Neyi kızım?
Şu yağın içinde.
Neye fışkıracak?
Çoko krem fışkırır.
İçine peyniri sürün.
Evet.
Mu getirdin bana? Öyle. Ver oğlum. Ver. Abi sağ ol. Üstüne <laughs> döktü. Üstüne. <laughs> Ver. Oğlum ver. Oo.
Aga.
Teşekkür ederim oğlum.
Aga.
Ne kaka yiyeceğim sana? Bunun kakası nereye gitti? Yedin mi bu? Ne yaptı?
Yemedi, bunun içindeydi.
Yemedi. Şu anne ensin
Oo yanmış.
O yanmış. Yakmışsın.
Ta yeni attıydım. Böyle patlayabilirdik hangisi?
Beyaz şeyler herhalde.
Bunlara
Daha işte onlara.
yanıvermiş.
Ay vallahi karnısı bayağı bir doydu. Yumurta yedim baba. Neler yedim var ya. Bir yumurta yedim. Yağlı ekmek yedim. Domates yedim. 3 bardak. Abi çocuk var. Çocuk var ya. Öp beni, öp beni.
Elif Hanım neye yatıyorsun? Mısır getirdim sana. Şşş.
Allah en sevdiğim közde mısır.
Seviyor musun közde mısır?
Seviyorum da tencerede.
Ne istiyorsun oğlum?
Dur.
Sıcaktır o, dur. Ensar. Sıcaktır o. Dur yavaş. Su mu içeceksin?
Geç, geç şuradan. Ama dikkat et. Bak Ensar yine suyu başına harcama.
Ensar ne yapıyorsun yine? Aşkım. Ensar.
Oh, bunu yarısı
Hadi bana bir su kat gel.
Baba şuna bak.
Hı.
Yarısı yanık çıktı.
Tamam yanıksa diğerini ye kızım, o uyanmıştır.
Ağzı
Daha getir bakayım. Anneye de mi getireceksin?
Anne.
Anne bana getir. Ben istiyorum. Bana getir oğlum, tamam mı? Hadi. Seni bekliyorum. Aferin oğlum. Aferin Ensar.
Ensar bir de bana kat. Baba içsin bir de bana kat. Güzel.
O.
Al kızım.
<laughs> Ne yaptın Ensar?
Ensar
Ne yaptın? Abine su mu döktün?
Gelin de bu bardak da var, ona da dolduralım.
Soğuk su mu döktün abine?
Ay şimdi abim bana döktü.
Şş, yapma bak. Ensar, Muhammed Ensar'a dökme, döverim. Hayır. Hayır, o sana dökecek. Şş. Şaka yapıyor oğlum, şaka yapıyor.
Şaka yapıyorum, şaka.
Su içeceğim. Hayır hayır, su içeceğim.
Ensar abine dök. Abiye dök. Abiye dök.
Abaya dökeceksin, abaya. Bak aba dibinde, aba dibinde.
Abi bırak bir çocuğu.
Duruverin çocuk bir döksün ha. Durun çocuk döksün.
Ensar babaya dök, babaya. Ensar babaya. Ensar bak, babaya dök, baba. Baba istiyor bak, babaya dök, babaya.
Abi o sana dökecek, dur.
Duruver de döksün çocuk, ne olacak ya? Otur. İn aşağıya gel.
Bir de kendi eline dök.
Suyu kime döktün oğlum? Ensar.